Merhaba de.
Merhaba. <laughs> Allah.
Gene klima yüzünden kavga ederek açıyoruz videoyu. Çünkü bir taneden bir şey olmaz, üç taneden bir şey olmaz.
Ya bir kazıktan bir şey olmazdı.
Biz tamam olduğunu gördük hayatım.
Neyse tamam, bir şey demedim ha.
Olduğunu gördük. Gene markete gidiyoruz. Nereye gidebiliriz ki?
Zaten beş dakikadır klimanın tantanasını yapıyoruz.
İşte tamam karışmasaydı şimdi videomuzu çekmiştik, klimamızı açmıştık. Hep senin huysuz kafandan oluyor gerçekten.
Vay arkadaş.
Neyse. Lan Baran niye kemerini açtın?
Oğlum kemerini niye çıkardın?
Merhaba diyeyim.
Merhaba de anneciğim.
Merhaba de tabii ki de.
De merhaba.
Merhaba.
Koş kemerini bağla şimdi hadi. Hadi yavrucuğum.
Kemerimi çağırınca bağlayacağım.
No.
Ne yapınca?
Kemerimi çağırınca bağlayacağım.
Kemeri çalınca bağlayacakmış. Neyse şimdi markete gidiyoruz. Ben bile artık markete gitmekten sıkıldım. Çünkü burada yaptığımız başka hiçbir şey yok. Artık dışarıya da çıkmıyoruz. Köpek çetelerinden dolayı. Bütün gün evdeyiz. Yaptığımız hiçbir şey yok. Tek yaptığımız aktivite markete gitmek. Neyse market videosunu seviyorsunuz diye gene bugün de video çekeceğim. İnternetle ilgili de genel bir bilgi vereyim. En son aradığım Türk Telekom bana dedi ki altyapınız yok dedi.
Şaka gibiler.
Şaka gibi gerçekten bütün firmalar altyapınız var. Daha önce Türk Telekom da altyapınız var diyordu. Artık ne oldu bilmiyorum. Altyapıyı mı söktüler götürdüler, ne yaptılar? Ondan sonra tekrar
Adamlar bezdirdik galiba, bize şey yapıyorlar.
çok sallanıyor bu. Ondan sonra tekrar şeyi aradık.
Sana.
Ee, Vodafone, Turkcell falan hepsini yeni baştan aradık. Yok, altyapı yok. Önceden altyapı var diyen firmaların hepsi aynı şeyi söylüyor. Altyapı yok diyor. İnternetsiz kaldık, ev arıyoruz. Şaka değil. Ev bulursam taşınırım çünkü ben internetsiz yapamam yani. Sen yapabilir misin?
Vay, nasıl yapacağız?
Yok yani yok.
Telefon çekmiyor, interneti geç.
Ha bir de evet öyle bir şey var.
İnternet olmayınca telefon da çekmiyor.
Telefon da çekmiyor.
Ben anlamadım.
O da çok ilginç bir şey. Telefon çekmiyor ya. Kimseyle iletişim kuramıyoruz. Ya dağın başında gibi bir şeyiz.
Arıyorum, şey nedir, telefon ulaşılmıyor, düşmüyor.
Evet.
Bilmem ne. Bir daha o çıktı başımıza.
Hmm. Öyle bir durum işte. Yapacak bir şey yok işte. İnternetsiz kaldık. Ara sıra şantiyeye gideceğim. Video yüklemek için. Şu konuda şey söyleyeyim. Ee, ha, hayatım çok sallanıyor. Evde konuşalım bence. Hepinizi öpüyorum.
Olur.
Evde görüşürüz.
Tamam tamam.
Markette de şey yaparım.
Açarız videoyu.
Aynen aynen. Markette de görüşürüz. Bu tutamaç ya araba kötü işte. Ben dedim bu araba kötü bir araba ama yapacak bir şey yok. Kocam Bey öyle istediği için şu anda buna biniyoruz.
Nasıl öyle istedi?
E kötü aşkım. Diğer araba güzeldi. Onun altına şey koyuyorduk, sallanmıyordu. Neyse.
Vay arkadaş.
Uh, sonunda geldik.
Tamam.
Vallahi geldik anneciğim. Antalya klasiğimiz bizim marketteyiz.
İşte evet.
Gördün mü?
Ne yapmışsın oğlum?
Aa,
Baran'ın mekan.
Ne oldu?
Kalem var mıdır? Bir kalem istesem.
Dur isteyeyim.
Ben
Anne gel.
Önceden buraya geldik mi? Direkt şuralara bakıyorduk.
Ben şimdi
Ama şimdi şöyle hızlıca geçip oğlumuza bakıyoruz.
Sağ ol, sen nasılsın anne?
Çay falan alınacak mı?
Alacağız bu güzel.
Tamam. Şöyle yandan yandan bir bakalım da.
sen
Ay şunu dolapta bekletip yiyince müthiş oluyor da.
Ha iyi. Ben odaya gir abi.
Bakın gene şu tereyağından alacağım. Şu otuz dokuz lira yazan var ya, ondan alacağım.
Odaya girince o hani bunun yömiyeleri yazıyor ya bunlar.
Pınar'a falan baksanıza çok pahalı. yetmiş lira, sütaşı yetmiş altı lira.
Ondan kağıt şey,
Şu elli lira. İçim altmış üç lira.
şeylerin irsaliyelerinin altında
Zaten sade yağ yapıyor. Evde kekik yoktu. Acaba aldım mı? Ben kekik aldım mı eve hayatım? Kekik aldım mı? Hatırlayamıyorum. Onun için alayım.
almazlar.
Anneciğim ben de tek başıma karar veremiyorum işte. Onun için babana soruyorum.
Oğlum arabayı çekmem lazım.
Anne hemen karar ver yoksa almazlar.
Hayatım öncü mü alayım, Aytaç mı alayım, Marmara Birlik mi alayım?
Almazlar.
Bir de şu var, Marmara Birliği'nin.
Ne bileyim sen bilirsin.
Buna bakayım.
Aytac'ınki de güzele benziyor.
Aa.
Şu, şu abi nasıl?
Aa, güzele benziyor, evet. Güzele benziyor aşkım. En sevdiğimiz reyonlardan biri.
Anne bak. Anne bir baksana.
Efendim annem.
Ben böyle de alabiliyorum.
Evet, durabiliyorsun. Ama almıyoruz çünkü dün Baran'a aşı için sağlık ocağına gittik. Oradaki doktor ne dedi sana?
Kan al dedi.
Başka ne dedi?
Baş, başka
Çoko kremi azalt demedi mi?
başka şey kokurimazlar dedi.
Evet. Az kalsın şeyi unutuyordum. Pul biberim bitmiş benim. Pul biber, bir de e, karabiber de alacağım. Çünkü o değirmenden tamam taze taze güzel oluyor ama bazı şeylere çok büyük oluyor ve olmuyor.
Ama ne?
Pekmez anneciğim lütfen onu yerine koy lütfen.
Tamam.
Sadece iki dakika önce ne konuştuk?
Ne?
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 Ne konuştuk?
Ne?
Doktor ne dedi?
Çoko kremi azalt.
O az azaltmış halin mi?
Evet.
O az mı?
Evet.
Aynı baban gibisin. Git küçüğünden al bir tane hadi.
<laughs> Ama ben de sandım ki büyük alamaz zaten.
Ha, büyük alıp azaltamıyoruz işte, öyle olmuyor. En küçüğünden bir tane alabilirsin.
Bu en küçüğü.
Ona da kıyamam, al bundan al hadi. Hah.
Tamam. Bu çok küçük.
Tamam, azalttık işte.
Ana bak şu, şu an göstereyim onu.
Ancak onun kapağını açıyorsun sonra şey oluyor.
Ana bak göstereyim.
Hı.
Bunun başına kadar. Şu kadar.
O kadarcık mı azaltacaksın?
Hı hı.
Tamam hadi al, tamam.
Hayır o kadar ciddi ben.
Bence en küçüğü bu bak.
Ben. Evet en küçüğü.
Bence en küçüğü bu.
Hayır en küçüğü bu da.
Hı.
Bu büyük ya.
Tamam hadi al koy arabaya hadi.
Bu büyük ya.
Hadi al bakalım.
Bu çok büyük ya.
Bu bitmedi mi?
Anne fotoğrafını, fotoğrafını çeker misin?
Bu bitmedi mi zaten?
Anneciğim oradan çıkar mısın?
Çek, çek işte.
Tamam çıktım. Çıkar mısın?
Ya buradayken çeksene.
Fotoğrafını mı çekeyim?
Evet buradayken.
Anneciğim çok ilginç bir çocuksun. Bak bana bak. Bana bak. Hadi çık çabuk çık. Çabuk çık hadi.
Ses çarpıyor.
Hadi.
Daha çok yakıştı.
Bakın Baran'ın peşinde gezmekten video çekmem mümkün değil.
Ben sana daha çok yakıştım. Şimdi daha çok, şimdi daha çok yakıştım.
Yaklaş. Yaklaş.
Daha çok yakıştım.
Yaklaş.
Daha çok yakıştım.
Yaklaş anneciğim.
Daha çok yakıştım.
Çekil artık.
Haydi oğlum.
<laughs> Hayatım poz veriyor. Her yerde fotoğraf çektirecekmiş. Çık anneciğim hadi.
Dur çıkacağım.
Bayıldık müziğine. Biliyor musun? Harikasın. <laughs> Bizi kovmasınlar Baran buradan. Kovmasınlar bizi.
Tamam tamam. Hmm.
Alışverişimiz bitti. Temizlik malzemeleriyle başlayalım. Tuvalet kağıdı şimdi bunu yere attık. Sonra klasik benim mutfakta sürekli kullandığım kağıt havlu. Ondan sonra ay şunu çok sevdim ben. Önce Ankara'dayken bunu kullanmıyordum. Burada gördüm, bunu aldım. Yerleri silmek için. Müthiş bir kokusu var. Çok güzel. Çamaşır suyu. Kocam Bey gidiyor, ona bakıyorum gene. İki tane çamaşır suyu. Şu porçözü aldım. Normalde ben şey e, çaydanlıktaki kireç, buraya Antalya'nın suları kireçli ya. Limon tozuyla temizliyorum. Zaten bunu kullanmam ama bu banyonun yerleri falan güzel temizliyormuş. Nazan söyledi geçen gün, onun için aldım. Bu yumuşatıcım. Ondan sonra sarı bez. Çokça sarı bez aldım. Ben bunları, bazı insanlar sarı bez öyle bir kullanıyor ki yani aylarca yıllarca kapkara oluyor. Yani karşısı gözüküyor. Baklava yufkası kıvamına dönüyor. Hala kullanıyorlar. Ben bunu üç dört günde bir değiştirdim. Onun için tabii ki bir de onun rulosunu aldım. Ben bulaşık süngeri, sarı bez, onları çok sık değiştiriyorum. Onun için bulaşık süngeri. İçim rahat etmiyor yani başka türlü. Şu Kareli'nin bergamot aromalı tomurcuk çayı varmış. İlk defa gördüm. Bunu aldım. Denemek için. Bir adet küp şeker. Biz uzun zamandır küp şeker almıyorduk. Çünkü bizde şeker kullanan kimse olmadığı için. Ha burada çok gelenimiz gidenimiz olmadığı için en son iki liraya almıştım. altı lira olmuş. Düşün yani, o kadar uzun zamandır almıyorum. Sonra tuzumuzu aldık. Bir paket tuzum komple bitmişti.
Ondan sonra iki buçuk kilo pirinç. Bunu Nazan istedi. Marketteyken mesajlaştık. Onu aldım onu. Tembel işi fasulyem. Yemin ediyorum büyük rahatlık ya. Tembel işi ıspanağım. Daha rahat bir şey bilmiyorum ben bu dünyada. Aa bak kavanoz alacaktım. Sade yağ yapacağım. Neyse. Klasik Baran'ımın sucuğu. En son şu zeytinde karar kıldık. Marmara Birliği'nin zeytinini aldık. Şu tereyağını aldım. Geçen sefer de bir kilo almıştım ya. Ondan sade yapmadım. Şimdi bugün ikisini birden yapacağım birazdan. Ondan sonra baharatlarım karabiber, kekik, pul biber ve kırmızı toz biber aldım. Doktor Baran'ı azalt dediği için küçücük bir şey. Kakaolu fındık kremamız.
Bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum.
Niye bulamıyorsun?
Ben yeşil elmayı bulamıyorum.
Neyi?
Yeşil elmayı bulamıyorum. Yanımda da bir yandan ortadan soya vardı.
Tamam şimdi muzunu vereceğim. Muzunu yerine koyar mısın?
Hayır, çok okulamayacağım.
Birazdan. Bu da klasik Baran'ın muzu biraz.
Anne, çok okulum.
Tamam anneciğim, doktor azalt dedi ya, ben şimdi az yedireyim sana ondan, olur mu?
Tamam.
Sen muzunu yerine koyar mısın anneciğim?
Tamam.
İstersen bir tane muz ye.
Ha, oradan.
Al. Hadi bir tane. O zaman şöyle al, ben sonra koyayım yerine. Al. Sen git hadi muzunu ye. Öküz ona. Şimdi karnabahar aldım. Üç tane karnabahar aldım. Bir tane beyaz lahana aldım. Biraz da havuç aldım. Karışık turşu yapacağım ondan da. Serkan diyor ki turşularım bitmedi. Ya kışın salatayla uğraşmak yerine karışık turşu yap, salata işte sana. Ve ayrıca çok güzel turşu yaptığım için neden yapmayayım ki yani? Evet. Burada da biraz kuzu etim, biraz da kuyruk yağım var. Ay. Bunlarla ilgili çok güzel planlarım var. Ama şimdi e, Baran uyumadan önce ya da uyusun Baran. Ben te- sade yağ yarına bırakayım. Yarın yapayım. E, şey yapayım. Bugün ne yapayım? Turşumu yapayım. Akşam çünkü Nazan'a gideceğiz gene. Klasik, burada şeyimiz yok. Nazan bir ben gidiyorum bir o bana geliyor. Onun için ben bugün en iyisi turşuluklarımı yapayım Baran uyuduktan sonra. Sade yağım da yarına kalsın. Bakın turşularımı yaptım. Normalde ben havucu doğrayarak yapıyordum. Nazoş dedi ki ben rendeliyorum dedi. Rendeleyerek bir deneyeyim dedim. Böyle rendeledim. Lahanayla karıştırdım. Yaptım. Normalde karnabahar da almıştım turşu için ama karnabahar böceklenmiş ve normalde hani karnabaharın içinden böcek çıkar tamam ama böyle her şeyin arasından yani kes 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 toz haline geliyor.
Ben böyle hiçbir şey göremiyorum.
Hala o toz zerreciklerin arasından böcek çıkıyor. Yapmadım onu yani ne yapacağım bilmiyorum karnabaharı ama onu karıştıracaktım.
Ben buradan hiçbir şey göremiyorum böyle.
Karıştırmadım. Yapacak bir şey yok ona. Neyse bu akşam yemek de yok. Menemen yapacağım. Menemen ve harika bir peynir yaptım.
Peynirin tarifini vereceğim. Dün aslında peynirin tarifini çekecektim ama Serkan geç geldi. Ben dedim ki Serkan çeksin, hani güzel çeksin diye. Çünkü ben koyup çektiğim zaman o kadar güzel olmuyor. Hani bir peyniri tutmak gerekiyor. Bir sürekli hareket ettiremiyorum daha doğrusu. O kadar <laughs> profesyonel değilim. Serkan'ı bekledim. Serkan geç gelince de olmadı. Yapmış bulundum peynirimi. Ee, peynirin de videosunu çekeceğim. Onun için bu akşam yemeğim yok. Sadece menemen ve peynir, işte zeytin, normal kahvaltılık bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra internetle ilgili alakalı son şeyi söyleyeceğim. Artık şantiyeye gidip video yükleyeceğim. Çünkü hani yapacak bir şeyim yok. Serkan dediğim gibi şantiyedeki modemi getiriyor. Ama gene çok çekmediği için bir şey değişmiyor. Haftada iki gün, üç gün hani ben de isterim eskisi gibi her gün video çekmeyi ama yapamıyorum. Yani e, video yüklemeye başlıyorum. dört gün sonra ancak yükleniyor.
İşte bakalım.
Onu yapamayacağım için bundan sonra şantiyeye gideceğim. Haftada iki gün, üç gün elimden geldiğince gene video yayınlamaya çalışacağım. Ne yapıyorsun?
Bir şey mi? Bir şey mi?
İşte biz de <laughs> merhaba, biz de durumlar böyle.
<laughs>
Gideceğim hani dediğim gibi bakalım ya ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten öyle bir şey ki altyapı yok dediler en son. Yani artık bunun üstüne denecek bir şey yok. Ama ben gene tabii ki kesinlikle video çekmeye ara vermeyeceğim. Sadece her gün değil, haftada iki üç gün çekmeye devam edeceğim. Elimden başka bir şey gelmiyor yani. En güzel elimden gelen şey bu. Bu kadar. Bugünlük de benden bu kadar. Şimdi Baran Bey...
Yine Baran Bey başladı konuşmaya.
Baran Bey değil canım, ben sana bir şey demedim. Şimdi menemenimizi yapacağız, yemeğimizi yiyeceğiz, sonra Nazan'a gideceğiz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videomda ne olacak? Muhtemelen pazara gideceğiz.
Anne, şey söylemeyi unutma. Ee, e, sonuncu videomuzda e, e, ne?
Bir şey yok. Kolum niye öyle olmuş senin?
Ne diyorduk sonuncu videoda?
Bir şey yok anneciğim. Muhtemelen Cuma günü Serik pazarına gitmeyi istiyorum. Çünkü Antalya ve çevresinde gitmediğim bir tek Serik pazarı kaldı.
Şey ne?
Ona gidip böyle işte e, mor lahana, pancar falan varsa böyle küp küp doğrayıp bu sefer de farklı bir turşu yapmak istiyorum. Çünkü seviyoruz ve ben yapmayı seviyorum. Bir Serik pazarına, bir de file markete. Fileye de gitmeyebiliriz bilmiyorum. Bugün yumuşatıcı aldım çünkü orayı bekliyordum almak için. Bugün görünce aldım. Bilmiyorum, bakacağız. Gene market <laughs> olacak anladığım kadarıyla. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bebin.